Seyyar ayakkabı boyacılığı yapıyorum. Müşterinin ayağına kadar hizmet yapıyorum. Müşteri benim ayağıma gelmesine gerek yok. Ben müşterinin ayağına gidiyorum. Kilometrenin uzaklık yakınlık olması önemli değil. Önemli olan bizim müşteriye hizmet etmek. 40 senedir ben bu işi yapıyorum. Müşterinin ayağına kadar hizmet yapıyorum. Kilometre yapmam önemli değil. Önemli olan müşteri nerede olursa olsun ayağına kadar 7/24 nöbetçi eczane gibi hizmet etmekteyim. Önemli olan benim beğenmem değil, boyadıktan sonra boyadan şahısın beğenmesi önemli. Tabanını emdirmek önemli boyayı. Peçeteyle siliyorsun ayakkabı boyandan sonra peçeteye boya çıkmıyor. Önemli olan kullandığı malzeme kaliteli olması lazım. İşçiliğin güzel olması lazım. Yaptığın işin karşılığını helal ettirmek lazım. Nasıl ibadet ediyorsan çalışmak da ibadet sayılır. Onun için çalışanın Cenab-ı Allah rızkını verir.
Yıllardan beri çalışır. Motorunda yaz kış sürekli milletin hizmetinde. Telefon numarası var. Aradığın zaman anında gelir. O şekilde yıllardan beri müşterisiyim ben onun yani. Enerjik, neşeli, hiç şeyinden bir şey kaybetmeyen, ne bileyim neşesinden bir şey kaybetmeyen bir arkadaş yani gördüğüm kadarıyla.
İyi günler, kolay gelsin.